Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelenleri inceleyeceğiz. Kutumuzu açalım arkadaşlar. Ne çıkacak çok heyecanlıyım. Arkadaşlar iki bin beş yüz altın çıktı. Neyse arkadaşlar. Gamer evi gelmiş. iki yüz on beş T L'ye satılıyor. He arkadaşlar, bu da güzel bence. Bir de Gamer Mobilya paketi bir gelmiş. Bunu da alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım. Ee, başka var mı? Evet arkadaşlar, Gamer Mobilya paketi iki gelmiş. Bunu da alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi bakalım başka ne gelmiş. Gamer stili bir gelmiş kızlar için. Arkadaşlar e, çok pahalı elmas ama belki alırım arkadaşlar. Bu da erkekler için. Ama ben kız olanını belki alırım. Evet arkadaşlar, rahatsızlık için özür dileriz hediyesi. Bunu da alalım. Başka ne gelmiş arkadaşlar bakalım. Um, yukarıda Maxine'yi gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu belki alırım. Eve gelmiş böyle Maxine'nin. Evet arkadaşlar, dire at box gelmiş ama ben bunu sevmedim arkadaşlar. Gece yarısı dehşeti gelmiş. Belki alırım, belki almam arkadaşlar. Peri oyuncaklı bebek kıyafeti alalım. Evet arkadaşlar, bakalım başka ne gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane bu kediyi alacağım. Dijital kedi yani. Evet arkadaşlar, aldım. Evet arkadaşlar, hadi kıyafeti deneyelim. Aldım kıyafeti. Evet arkadaşlar, bu arada bu Cadılar Bayramı kıyafeti. Yani Cadılar Bayramı'nda gel geldi ya o kıyafet. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.